Dem bu demdir. Dem bu demdir. Dem bu demdir, dem bu dem. Turaba düştü gönlüm. Ne bilsin nerede yanar. Kimisi orada yanar, kimisi burada yanar. Kavuşanı görmedim. Ne ondan geçen duydum. Kimisi ateşte üşür, kimisi karda yanar. Kabristana seslendim ela gözdeki nazar. Şahmaran bakışlı yar, kaderim kara yazar. 18.000 sarayın kapısında bergüzar. Kimisi aşikar eder, kimisi sırda yanar. Karanlıkta yedi renk, karayı seçti gözüm. Doğan ayda matem var, secdegahtadır yüzüm. Sevdası bende gizli. Hakikat, hakikat benim özüm. Urgan vurun boynuma. Sefayim, sefaim darda yanar. Diyor Aşık Sefai hocamız bu güzel şiir.